Olur. Tövbesi müstecap olur. Hulus kalbi ulû cenab ile Allah'a teslim olur. Resulullah ümmet olur. Tertemiz bir ömrü olur. Bize ne? Biz kendimizi temizledik de el mi kaldı ya? Aleykümselam. Biz kendimizi temizlemekle mükellefiz. Kendi içimizi nura boyamakla mükellefiz. Alemin kötülüğünden bize ne ya? Bak emri bil maruf nehy anil münker var burada bak. Bize ne de diyemiyoruz. Onun ıslahına, onun güzelliğine, onun iyiye ve doğruya dönüşüne medar olacağız. Gayret edeceğiz. Sebep olacağız. Emr bil maruf nehy anil münker bu. Bir din kardeşini yanlışlıklardan alıkoymak. Bir din kardeşini iyiliklerin üzerine çekip almak. İyilikler üzerine davet etmek. Emr bil maruf nehy anil münker bu. Kimi diyor? Bir alimlerin, abidlerin, zahidlerin, mürşitlerin işi. Hayır abi, bütün din kardeşlerimizin işi ya. En güzel şeyler İslam'da mündemiç. Din kardeşin iyiliğini istiyorsan bir din kardeşini kurtarmanın baktığın Said Nursi Hazretleri öldüğü mübarek. Bir ikinci Cihan Harbi'nin en civcivli zamanı. Ortalık hercümerç. Kasıp kavurup durur harpler, siyasi olaylar, aldatmacılar, hainlikler, alçaklıklar kasıp kavurup durur bütün dünyayı. O kendi işinden meşgul, dininle, diyanetiyle, dini tefhim ile meşgul. Ha? Demiş ki üstad sen hiç farkında değilsin ya, hercümerç var. Bütün dünya kaynıyor. Sen hala eski tam, eski tas, eski tamam. Ulan keseli demiş. Sevgilen öyle dermiş. Ben bunu tekrar edip duruyorum. Bir şeydir. Bize bir yoldur yani. Bize bir uyarıdır. Bize bir açık mesajdır. Ulan keseli demiş. Bir din kardeşin imanını kurtarmanın yanında dünya harbinin ne önemi var oğlum demiş. Böyle büyümüşler. Böyle yetişmişler. Böyle afakı sarmışlar isimleri. Yani hani açık konuşalım yani. Biz onlara evlat olamadık ya. Onları layık evlat olamadık. O sevgililer. Geçen işte bir zatlardan bir tanesi öldü diyor. Cemaat liderlerinden bir tanesi. Öldü mübarek. Bunu dile getirmek istemiyorum da. Öyle. Onlara diyor. Paraya pulaya dalmayın, kaybedersiniz. İhlasınız gider diye o da söyledim diyor. Mezarından söylüyor. Bir cemaat lideri.
Ama daldılar diyor. Dünyaya, paraya, pula daldılar diyor. Kaybettiler gittiler diyor. Bu benim üzüntüm o diyor. Yattığı yerde bile. Yattığı yerde bile onların üzüntüsünü çekiyor. Cemal ben bizzat çok saygın bir insan, çok değer verdiğim bir insan. Mübarek, gayet mübarek. Binaenaleyh kardeşlerim, kendimizi toparlayalım ya. Biz, aleykümselam. Biz kul olmanın yolunu arayalım kardeşim. Kul olmak da iman ile, ihlas ile mümkün. İbadet ile mümkün. Her temiz bir hayat ile mümkün kardeşim. Meşhur kelam, her zaman söylüyorum. Sütten çıkmış ak kaşık gibi bir ömür süreceğiz kardeşim. Biz Müslümanız. Biz maddeye düşmeyeceğiz. Evet, rızık hepimize lazım. Ama alın yiyin diyor temizinden. Şeriat-ı Muhammediye çerçevesinde, din-i mübin İslam çerçevesinde, helal muvacihesinde. Temizinden, güzelinden alın, yiyin, giyin, kuşanın, helalından, helalından. Ama diyor sakın sapmayın ha. Sakın ha, yanlışlara düçar olmayın ha. Aleykümselam. Yanlışlara düçar olmayın ha diyor. Sonra yanlışlıklar yaparsınız diyor. O yanlışlıklar başka yanlışlıklara gebedir diyor. Başka yanlışlıkları doğurur diyor. Kendimizi toparlayalım kardeşim ya. Şu 3 günlük ömrün içindeyiz. Biz buraya ifna olmaya geldik. Kendimizi saydıracağız diye ölüyoruz. En büyük kayıp. Bize itibar etsinler diye bayılıyoruz. En büyük kayıp. Allah'ın reddettiği bir şey. Bize iltifat etsinler. Bize saygı duysunlar. Bizi namütenahi yer ayırsınlar diye bakıyoruz. Allah'ın hiç sevmediği bir şey. Kendimizi ifna etmeye geldik buraya. Yok olmaya geldik. Fena bulmaya geldik. Fani olmaya geldik. Nefsimizle savaşsak olur bu. O kendini saydırmakla bilmem neler. Bak ne diyor abi o mübarek? Birilerinin gözüne girmek gibi bir meseleniz sakın ha olmasın. Birilerinin gözünden düşmek gibi bir meseleniz bize endişeniz sakın ha olmasın. Allah ikinci plan atıyorsun o zaman. Şahıslar, paralar, pullar, şöhretler, namlar, şunlar, şunlar, şunlar öne geçiyor. Allah önüne geçirirsen Allah seni öne geçirmez. Onları sen Allah'ın önüne geçirirsen Allah seni öne geçirmez. Birilerinin gözünden düşmek gibi bir meselen olmasın. Ne oluyor o zaman? Adam camiye geliyor. Camide birisiyle işi vardır. Ondan dönecek bir dolaptır. Namaz abdest pek kalan takımı değildir. Ona görünmek için gelir namaz kılar. Hiç kılmasa çok daha ehvendir diyor kitap. Çünkü diyor o adamı, o şahsı görsünler diye Allah'ın önüne koydu diyor. Allah için namazı gelmiş değil diyor.
Birileri kim ya? Kim kendini kurtarmış da bizi kurtaracak ya? Bu kadar acizden, bu kadar zayıflıktan, bu kadar küçüklükten biz kim oluyoruz ya, kimi kurtaracak ya? Ama din kardeşlerimizin kurtulması için yine gayret sarf edeceğiz. Yine lazım olduğu şekilde efor sarf edeceğiz. Ama hulus kalp ulu cenab ile. Paraya pula dalmadan, maddeye düşmeden. Çünkü madde süfli kardeşim. Süfliyet. Biz ulviyet arıyoruz. Kirpas aramıyoruz biz. Madde ne ya? Yarın hesabını vereceğin bir sürü seni mesul edecek hususlar. Kuruş kuruş hesabını vereceksin. Helal malın hesabı, haram malın azabı. Biz zaten şüpheli şeylere yaklaşma diye durur sana. Şüpheli şeylere yaklaşma diyor, yaklaştın. Ardından şüpheli şeyler yapma diyor. Yaptın, arkasından harama yaklaşma. Onu yaklaştın, arkasından haramı yapma diyor. Onu bari yapma artık diyor. Yani evet, rızık için koşacağız. Çok kazandık, sevinmeyeceğiz. Seviniriz insanlık hali. Çok kazanmadık, üzülmeyeceğiz. Üzülür insanlık hali. İsyan şeklinde değil. İtiraz şeklinde değil. Ben bu taksimata razı değilim şeklinde değil. Haşa şümme haşa. Allah fakiri fakirliğe verir. Fakirliği fakire verir. Onun ıstırabını, elemini, kederini, sıkıntısını vermez. Sevinçlidir, coşkuludur. Bir dilim kuru ekmek bulur, çoluğuyla çocuğuyla yer ama Allah'ına şükreder. Sofrası padişah sofrası gibi mutlu, bahtiyar insanların sofrasıdır. Böyle kendimizi çeki düzen verelim ya. Ben başka bir şey anlatacaktım burada. Söz şeye açıldı, uzadı gitti. Binaenaleyh. Şimdi tabi Berat gecesi geliyor da onu artık haftaya konuşuruz inşallah diyelim, sağ olun inşallah. Berat hakkında. Söylenecek o kadar çok şeyler var ki. Bu beraatımızı istemek için o kadar çok efora ihtiyacımız var. O kadar çok yalvarma ihtiyacımız var. O kadar çok temizlenmeye ihtiyacımız var ki diller tarif etmez. Binaenaleyh orada keselim inşallah, onu yine ayrıca bir konu edeceğiz inşallah Teala. Şimdi Resulullah Efendimiz hayatından örnekler sunuyorduk. Kaç haftadır geliyoruz, kağıdı açmadan kapatıp gidiyoruz. Başka konular giriyor, başka konular giriyor, başka konular giriyor içeriye. Resulullah Efendimiz bakınız, lüzumsuz konuşmazdı diyor. En baştan başladık. Lüzumsuz konuşmazdı. İcap eden yerde konuştu. İcap eden yerde konuştu, öz konuştu. Müessir konuştu. Muhatabını tesiri altına alacak şekilde konuştu. Özün özü konuştu.
Adam diyor ki ya diyor ben şimdi bak nereden aklıma geldi. Ben diyor sünnet yerine diyor kaza namazı kılacağım. Kardeşim sen sünnetini de kıl, kaza namazını da kıl. Sünnet terk etmek olur mu ya? Biz ehl-i sünnet ve cemaat fırkasıyız. Biz toplumumuzun adı bizim bu. Ehl-i sünnet ve cemaat fırkası. Biz sünneti de kılacağız, kaza namazlarını da kılacağız. Kaza borcumuz olsa da kılacağız, olmasa da kılacağız. Yine öyle adam ben kaza namazı kılmam diyor geçenlerde. Epey oldu bu. Abi neden kılmazsın? Benim kaza borcum yok diyor. Ya kabul olunur cennete var mı? Seni neden kıldın kaza namazını diye. Sigayı çekerler mi? Neden kıldın diye. Çekseler çekseler neden kılmadın diye çekerler. Bakalım kabul oldu mu ya? Kendimizi çeki düzen verelim kardeşim. Adam benim amelim beni yeter gar demiş. 70 yıl ibadet etmiş. Bakın bunlar hep iç dünyamızı karartan hadiseler. Yanlışlıklar, hatalar, kusurlar, günahlar. Adam <laughs> aha demiş ya. Peki mana aleminde, rüyasında Allah rahmetini mi istersin? Yoksa 70 yıllık ibadetinin muhassalasını mı istersin demişler. Aha demiş ya, benim 70 yıllık ibadetim yabana mı gitsin? 70 yıllık ibadetimi isterim. Verin 70 yıllık ibadetim demiş Cenab-ı Hak emretmiş meleklerine. Bir de demiş bunun 70 yıllık hayatının içerisinde buna verdiğim göz nurunu demiş. Yalnız göz nurunu. Yediği, içtiği, nefsi, keyfi, ne türlü zevki varsa hepsini atın bir tarafa demiş. Hayatının bütün bölümlerini, ünitelerini bir tarafa koyun. Yalnız göz nurunu demiş. Terazinin öteki tarafa koyuverin. Ha, göz nuru oturmuş. 70 yılı yalnız göz nurunu ödememiş. Şükran borcunu, teşekkür borcunu, minnet borcunu, secde borcunu, efendim rızık borcunu bir taraflara atmış. Yalnız göz nurunu ödememiş. Ondan sonra alın bunu cehenneme demiş. Bu kendi ameliyle baş başa kalsın demiş. Adam uyanmış ama altlarını ıslatmış korkudan. Affedersin. Demişler ki o zaman 40 gün aralıksız istiğfar edeceksin. Gözyaşlarıyla secdeleri ıslatacaksın. Ondan sonra affolacaksın diye. Adam 40 gün ondan sonra secdeler etmiş. İstiğfarlar etmiş. Allah'a yalvara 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 ömrünü tüketmiş. Böylece affolmuş. Biz kimiz ya? Biz bu kadar nimetin karşısında ancak o nimete şükürle karşılık verebiliriz. O da o kabul ederse.
Şimdi bak demek ki kaza namaz meselesinde kıl kardeşim, namaz hırsızı olma diyor kitap. Ben şunu söylüyorum, bizim çok değerli bir ağabeyimiz vardı. Oğlum sünnet farzdan önemlidir. Aman hacem mi? Sen nasıl laf ettin? Halbuki onun ne demek istediğini biliyoruz biz. Sünnet aşıkı bir adam. Oğlum kaza farz borcun. Sünnet. Sünnet şefaat ya Resul ya Rabbi. Şefaat. Ben senin hem sünnetini terk ettim, hem beni şefaat et ya Resulullah diyeceksin. Olur mu bu ya derdi. Bu küfran nimet değil mi bu? Böyle mantık olur mu? Böyle incelik olur mu? Böyle iman olur mu? Reddederdi. Oğlum çalma. Birinin yerine ötekini ikame etme ya. Seni ben kaza namazı kılma demiyorum ki. Kaza namazını gene kıl. Ama sünnetini de terk etme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neden kıldı sünnetleri ya? Neden sünnetleri, neden sünnetimi bıraktım şeylerimi, bundan sonra ümmetime dedi. Şunu bıraktım, bunu bıraktım. Ha? Demek ki onlar bize lüzumlu şeyler. Ya bizim cemaatimiz zaten Ehl-i Sünnet vel Cemaat fırkası. Ehl-i Sünnet vel Cemaat fırkası. Zaten bütün fırkalar inşallah Teala kıyamet gününe yakın İslam'ın yani zafere doğru gidiş günlerinde inşallah Ehl-i Sünnet vel Cemaat fırkasını bayrağı ve sancağı altında toplanacaklar. Yani evvela İslam şunu demek istiyorum. İçindeki ihtilafı halledecek. İçindeki yanlışlıklar aleykümselam. İçindeki yanlışlıklar düzene girecek. Güzele erecek. Işığa erecek. İslam evvela içindeki ihtilafları halledecek. O yanlışlıklar, o tarihi, efendim kalıcı, yıkıcı, kırıcı yanlışlıklar değil. Nüanslar, farklar, incelikler, bir takım ince çizgilerle değiştirilmiş hakikatler. Onlar tek çizgi haline gelecek. İnşallah. Teala. Öyle bakalım. İşte öyle. Çok konuşmaz diyor bak. Lüzumsuz konuşmaz diyor. Lüzumsuz konuşmak malaya masivadır kardeşim. Size diyor hiçbir günahınız olmasa diyor. Malayan ve masiva haliniz yeter diyor zaten kitap. Malayan masiva ne? Yahu iki cihan serveri. Lüzumsuz ilimden sana sığınırım ya Rabbi diyorsa biz ne diyelim ya? Bir sürü gevezelikler, malayan masiva haller. Ben her zaman söylüyorum. Şimdi buradan çıkıyor birisi mesela. O gönül kırmak istemiyoruz tabii. Cevapsız bırakmak istemiyoruz tabii. Oo, sizin Galatasaray ne oldu ya? Hadi lan sizin Fener oldu ya. Biz de bir şey de veriyoruz. İşte malayan masiva sana. İşte kayıp laf sana. İşte lüzumsuz laf sana.
Ama bir yandan cevap vermeyecek, gönül kırmış olacaksın, cevapsız bırakmış olacaksın, tenezzül etmemiş olacaksın. O da var bir yandan. İşte burada şimdi hususi günah işliyorlardı. Büyükler. Ama duvarın arkasına çekiliyorlardı. Tövbe istiğfar ediyorlardı. Onu da müellif şöyle itiraz ediyor. O diyor, günah işleyen adamlar, ayıplayanlar hiç sebebi yokken günahlara giriyorlar diyorlar. Bu günah işledi. Öyle onun yalancıktan günah işlediğini bilmiyor. Halkın gözünden düşmek için günah işlediğini bilmiyor. Halkı bırak hakka bak diyoruz ya biz. Ama asıl izah eden nasıl izah etmiş? Biz halkın içinde, halk bizim içimizde değil. Ya ne kadar güzel bir değil. Biz halkın içinde ama halk bizim içimizde değil. Halk ikinci plan, üçüncü plan, 10. plan. Evvela hak. Ondan sonra Allah. İşte böyle halkın gözünden düşmek için evliyalı eski abidler, zahidler, mürşitler yani büsbütün makam, mertebe almak için, Hakk'a daha çok yakın olmak için hususi günah işlerlermiş. Ayıp bir şey yaparlarmış. Kendini ayıplasınlar diye. Ondan sonra giderlermiş. Duvarın arkasında tövbe ederlermiş. Gözyaşları secde ederlermiş. Aman affet ya Rabbi diye. Fakat müellif diyor ki ilave görüş beyan ediyor. Diyor ki ama diyor o günaha girenler var ya, yalancıktan günah girdiklerini bilmiyorlar ki diyor. Sahiden günah giriyorlar. Sahiden ayıplıyorlar. O günah işleyeni. Onu yalancıktan işlediğini bilmiyorlar ki. Gerçekten günah işlemiş gibi ayıplıyorlar, noksanlıyorlar. Onu tahkir tezif ediyorlar. Onların günaha girmesini sebebiyet veriyor diyor. Onu tasvip etmiyorlar yani pek büyükler. Nereden nereye incelikler kardeşim? Nereden incelikler? İşte burada kendimizi yenmeye geldik kardeşim. İkna olmaya geldik kardeşim. Salmışlar bizi meydana. Buğuş demişler. Kimle? Ahmet'le, Mehmet, Hasan'la, Hüseyin'le değil. Yok. İslam çok açık, çok aşikar, çok şeffaf. Kimle? Nefsinle. Nefsimizi yenmeye geldik buraya kardeşim. Yok olmaya geldik. İfna olmaya geldik. Yunus Emre mübarek Mevlana Hazretleri'ne gitmiş. Tak tak kapı. Bak bakalım demiş. Mevlana Hazretleri. Kapıcısına. Efendim birisi var. Ete kemiğe büründüm. Yunus diye göründüm. Deo demiş. Çağır onu buraya demiş. Koca Mevlana. Koca Yunus. Yani birbirini yenmeye değil, birbirini tamamlamaya yollanmış bunlar. Gelmiş. Kimsin sen demiş. Efendim ete kemiğe büründüm. Yunus diye göründüm. Hala ben diyorsun sen demiş. Aman efendim.
Orada ben nerede? Ne diyecektim? Ete kemiğe büründü, Yunus diye göründü. Üçüncü şahısa verecektin demiş. Sen hala ben diyorsun demiş. Üçüncü şahıs bırakmıyorsun işi demiş. Kendin giriyorsun işin içine demiş. Onu bile zayıf saymış. Onu bile noksanlık saymış. Bunlar böyle yetişmişler, böyle büyümüşler, böyle göklere çıkmışlar, böyle Allah'ın sevgilisi olmuşlar. Kaç yüzyıllar sonra böyle anılıyorlar işte. Sevgiyle, şefkatle koca Yunus, koca Mevlana. Biz onlardan örnek almaya kimden aciz ya? Nefsimizle son boğuşmaya geldik buraya. Nefsimizi yenmeye geldik buraya. Nefis illa kadın erkek münasebat değil ki ya. Allah'ın dışındaki bütün üniteler nefis. O ünitelerle boğuşmaya geldik kardeşim. İçinde bir heyecan belirdi, bir arzun belirdi. Bir temayül mü belirdi? Bak ona. Nereden doğru geliyor? Nefsinden geliyorsa it. Götür bir yere at. Allah'tan geliyorsa, haktan geliyorsa al kendini mal et. Al kucakla, al gönlüne koy. Al başına tac et. Ama bunu ayırt edebilmek lazım. Bunu ayırt etmek için de çok köprülerden geçmek lazım. Zayıflığımız, küçüklüğümüz bir tarafa bırakıyoruz abiciğim. Bir yerlere bir şeyler mal ediyoruz. Bir yerlerden bir şeyler bekliyoruz. Bir yerlerden çalımlar satıyoruz. Ya bunlar ne bunlar ya? Bunlar yarın hiçbir işe yaramayacağı gibi bizi mahkum edecek hususlar. Bizi Allah'ın huzurunda tahkir tezhip edecek hususlar. Bu eneyi geçelim. Ene yok dedik. Ego yok dedik. Sado yok dedik. Ene ben. Beni at yahu. Demin bak ne demiş mübarek. Hala ben mi diyorsun sen demiş. Ben demediği halde, o da büyük tevazu gösterdiği halde, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm dediği halde, ona bile hala sen ben diyorsun demiş. Bunlar böyle algılıyorlar İslam'ı. Bunlar ifna olmayı, yok olmayı böyle algılıyorlar, böyle yorumluyorlar, böyle kendilerine mal ediyorlar. Biz kardeşim iltifat bekliyoruz, itibar bekliyoruz. Bir yere girdiğinden ayağa kalksınlar. Efendim maşallah aman ne güzel efendim. Şu haliniz harika, şu şöyle bu böyle methü senalar olsun. İslam'da bu yok. İslam'da tevazu var. Tevazuun altı var. Ne var? Tezellül var. Tezellül iki türlü. Birisi hak tezellül, birisi batıl tezellül.
Biz hak tezellülden yanayız. Bizim neyimiz var da tevazu göstereceğiz ya? Tevazu üstü neyimiz var bizim? Biz ancak tezellül noktasındayız. Allah'ın kapısı burası. Allah'ın yüce kapısı burası. Bu bina, bu mukaddes ocak Allah'ın ikram ihsan kapısı, yüce kapısı. Biz o kapıdan tevazu ile bile girmek bize ayıp geliyor, bize yanlış geliyor. O tezellüle gireceğiz. Hak tezellül. Tevazudan aşağı. Bırak seni herkes çiğnesin. Ahmed-i Rufai Hazretleri, sen Peygamber sülalesi değilsin. Senin ahvadın Resulullah değildi. Bir sakın isnat adı bozdular. Arkadaşlar dedi Medine'de. Biliyorsunuz hemen kısaca anlatıvereyim. Bak dedi böyle isnat adı bulunuyorsun, günaha giriyorsunuz. Ya arkamdan gelin dedi, geldiler. Ravzaya girdiler. Bir sürü 10.000 Medineli var diyor bak. Ya Resulullah. Eğer ben benim ceddim isem, ben senin ahfadın isem, çıkar elini öpeceğim. Doğruldu diyor. Kerameti, feraseti, görüşü olanı olmayanı hepsi gördü diyor. Bütün 10.000 Medineli hepsi görmüşler. Resulullah oturmuş, elini uzatmış sağ eline, çıkarmış öpmüş Ahmed-i Rufai Hazretleri. Ha? Ondan sonra hemen koşmuş kapıya. Diğer kapıları kapatın demiş, kapattırmışlar. Bak demiş içeride kaç bin kişi olursa olsun. Kendini kapıya atıyor. Eşiğe. Eşik olsa herkes çiğnesin de işte oradan doğru geliyor. Kayıt oradan geliyor. Beni buradan çiğneyip geçmeyene vallahi tallahi şefaat etmem demiş. Aman efendim nasıl olur? Siz bilirsiniz isterseniz demiş. Çiğnemeden geçin isterseniz göreyim demiş. 10.000 kişi eşiğini çiğnedi. Bunu neden yaptın ya Ahmet Rufai? Şundan yaptım demiş. Kendimi kanıtlamak için yapmadım. Sizden saygı, sevgi görmek için yapmadım. Nefsimi ezmek için, yokluğa ermek için, ikna olmak için, Allah'ın rızasını almak için, Resulullah'ın şefaat ermek için yaptım. Geçin üstünden demiş. İşte bu. Nefsimizle boğuşacağız burada. Kullarla değil. Kimsenin aferin delisi değiliz biz. O aferin delisi olanlar yanlış yoldalar. Yarın bizlerini dövecekler, bir işe yaramayacak. Esselatu vesselamu aleyke Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke Habibullah. Esselatu vesselamu aleyke Seyyid evvel ve ahir velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey yerlerin, göklerin, bütün mülklerin sahibi, maliki, halik olan Yüce Allah'ım. İki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri'nin mübarek hatırları için dünyevi, uhrevi bütün işlerimizi kolaylaştırıver ve güzelleştiriver ve hayırlı eyle Allah'ım.
Biz iki can aziz eyle ver Allah'ım. Cemimizi, hanemizi, soframızı hayırlı bir bereketleri ver. Bize verdiğin nimetleri ve rızıkları hamdü senalar olsun. Olmayanlar da bulmayanlar da şöyle Allah'ım. Ordumuza, yurdumuza, vatanımıza, bayrağımıza, milletimize, mukaddesatımıza zeval verme ya Rabbi. Yücelerde, doruklarda dalgalansın ya Rabbim. İnşallah kimsenin bir karış toprağında gözümüz yok. Bizim toprağımız gözü olanlara da imkan ve fırsat ve güç verme ya Rabbim. Biz sulh-ü sükûn taraftarıyız ya Rabbim. Bütün dünyada, bütün insanlara saadetler, selametlikler, sükunetler, selametlikler dileriz. Bizim kimseye alıp veremediğimiz yok. Ama bize yan bakanlara fırsat ve imkan verme ya Rabbim inşallah. Ve biz inşallah acı, bizi rahmet nazarıyla bak ya Rabbim. İnşallah maddi ve manevi bütün felaketlerden, şerlerden, kazalardan, belalardan, kötülüklerden, hastalıklardan, semavi ve arzi felaketlerden bizi koru ya Rabbim. Kendi himayene, kendi vikayene, kendi şemsiyene, kendi muhafazana al bizi ya Rabbim. Bizi bize bırakma ya Rabbim. Küçüğüz, adiyiz, asiyiz, zavallıyız. Biz yardıma muhtacız, korumaya muhtacız. Sen bizi koru ya Rabbim. Sen iki canımızı aziz eyle Allah'ım. Bütün muratlarımızı erdir Allah'ım. Şu hazır bulunan cemaat-i müslimini özellikle gerek genel manada, gerek özel manada ne tür muratlarımız var ise, o muratlarımız helal ise şuradan kalkmadan, elimiz yüzümüze vurmadan bize ikram ediver Allah. Amin inşallah. Allah ya Rabbi sen bizi koru, sen bizi sev. Resulullah'ın sancağı altına toplanıp nasip ve müyesser eyle. Orası bizim mekanımız olsun ya Rabbim. Daha sonra da cennet cemali müşerref olan kullar listesine bizi hediye ediver, hibe ediver ya Rabbim. Amin inşallah. Bizi acı, bizi rahmet nasip bak. Bizi inşallah Teala iki can aziz eyle ya Rabbim.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة إلهي وبعث مقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد والحمد لله رب العالمين.
El Fatiha ma salavat. Amin inşallah razı olsun. Bak yerinizden kalkmadan Allah muratlarınızı erdirsin. Yerinizden kalkmadan Allah kusurlarımız yanlarımız varsa, hasbel kader, hasbel beşer, üzerimiz yazın sıkıntılar varsa Rabbim Resulullah'ım yüce hatırı için o sıkıntıları sevinci çevirsin inşallah. Hepinizden razı olsun inşallah. Cumalarınız mübarek.